Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on üç Haziran pazarın size analizlerini yapacağım. Bugün toplamda sekiz tane maç vereceğim. Ama maçları vermeden önce küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir Telegram grubum var. V I P Telegram grubum var. Burada arkadaşlar sekiz gündür N B A'de kaybetmiyoruz. Üst üste sekiz gündür kuponlarımız geliyor. İyi ilerliyoruz. Bir dün, yani cumartesi günü futbol konusunda verdiğimiz kombinler pek e, şanssız yattı. Genel olarak böyle tek gole yattı. Ama e, canlı konusunda gayet iyiydik. Mesela canlı bahislerim sürekli oluyor, sürekli dönüyor. E, bültende olan olmayan, hani farklı kişi, farklı yerlerden oynayanlar da oluyor. E, bu yüzden hani canlılarımız falan çok iyiydi. Canlı basketlerimiz falan da iyiydi. Bu şekilde arkadaşlar iyi işler başarıyoruz. Dediğim gibi N B A'de de sekizde sekiz gidiyoruz şu an. Çok iyi gidiyoruz. E, dün yani bu sabah oynanan karşılaşma için bir tercih vermedim. Çünkü inandığım bir tercih yoktu. Çok fazla e, baremlerle falan oynadılar. Şeylerle oynadılar. E, oranlarla oynadılar. Bu yüzden bu sabah için şey vermedim. Ama iyi ilerliyoruz dediğim gibi. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar başlıyorum. E, hemen şu şekilde size sekiz tane maçımı göstereyim. Ama başlamadan önce arkadaşlar dün Danimarka-Finlandiya maçında yaşanan, e, biliyorsunuz Eriksen yere yığıldı ve kaldı. Kalbi durdu. Gerçekten çok kötü. Ama artık ne desem bilmiyorum. Yani bir can pazarı oldu orada. Gerçekten çok kötüydü. Herkes derinden etkiledi. E, ama yani şükür ki Allah döndü, yani geri döndü. Herkes bir an böyle artık tamam umutlar kesildi falan dedi. Böyle örtüyle falan götürülünce sağdan e, herkes öldüğünü düşündü ama şu an durumu iyiymiş, konuşabiliyormuş, bilinci açıkmış. Gerçekten Eriksen'e, Danimarka ailesine ve herkese büyük geçmiş olsun diyor, diliyorum. Lafı fazla uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz golvar nokta com'da ben bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün mesela bahsetmeyeceğim iki maçı arkadaşlar buraya veriyorum. Buradan e, gidip bakabilirsiniz. Bahis editörlüğü ne demek arkadaşlar? Hani şey böyle aklıma yatan maçların iki tanesini buraya veriyorum. Analizlerini de yazıyorum. Neden bu şekilde olabileceğini oraya yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Burası arkadaşlar bir haber sitesi ve hani ünlü kişilerin şeylerini, bahislerini paylaştığı bir site. Buradan arkadaşlar girip inceleyebilirsiniz. Artı bunun in, e, canlı Telegram kanalı var. Ona da üye olabilirsiniz. Orada da güzel maçlar dönüyor arkadaşlar. İlk olarak Polonya birinci Ligi'nden başlayacağım size. E, ben bu karşılaşmayı arkadaşlar iki şekilde yorumlayacağım size. Şimdi baktığınızda ev sahibi ve deplasman takımının kesinlikle puana ihtiyacı var. Neden diye soracak olursanız baktığınızda zaten bu aşamada yani birinci ve ikinci arkadaşlar yükselme direkt yükseliyor. Diğerleri playoff'a çıkıyor. E, playoff oynuyorlar. Baktığınızda üçüncü yani ev sahibi takım üçüncü ve eğer bu maçı kazanırsa bu e, şeye direkt gitme olanağı sağlayabilir. Açıkçası önemli bir maç onlar için. Gerçekten bu maçta asılacaktır. Goller bulmaya çalışacaktır. E, baktığınızda e, deplasman takımı L S K Lodz da onlar da Durumu gerçekten iyi ve hani son artık böyle bir playoff'ta yerini sağlam almak için, zaten yeri sağlam ama birazcık daha böyle üstlere çıkmak için zaten onların da baktığınızda puanları eşit duruyor çoğu kişiyle, yani oradaki playoff'ta e, kalanlarla. Onlar da arkadaşlar yerini sağlam almak için kesinlikle bir e, beraberlik, galibiyet falan almaya çalışacaklardır. Yani gol atacaklardır bu karşılaşmada. Bu karşılaşma için arkadaşlar K G var. En mantıklı tercih K G var'a yönelebilirsiniz. Bugün bir değişiklik yapıp ben Brezilya Ligi'nden de maçlar aldım. Güzel maçlar var Brezilya Ligi'nden. Daha sonra arkadaşlar İngiltere Hırvatistan maçından bahsedeceğim. Ben arkadaşlar bu maç hakkında fazla yorum yapmayacağım. Çünkü bugünkü maçlar Euro iki bin yirmi maçları pek sağlam maçlar değil. Hani İngiltere maçı evet sağlam bir maç. Neden sağlam bir maç? Baktığınızda İngiltere şu an tarihin en iyi İngiltere'si. Yani daha önce biliyorsunuz Beckham'lar, Rooney'ler, bilmem neler falan vardı. Ama açıkçası o, o kadroyla karşılaştırdığım şu anki kadro gerçekten İngiltere tarihinin en iyi kadrolarından bir tanesi. Ben bu karşılaşmaları, bu turnuvada özellikle İngiltere'nin artık bir şey yapacağını düşünüyorum. Evet, turnuvalarda şu ana kadar çok başarısız sonuçlar aldılar ama artık bu turnuvada şeytanın bacağını kıracaklarını düşünüyorum. Yani baktığınızda grupları o kadar zor bir grup değil. Eğer İngiltere bu maçta Hırvatistan yenerse direkt gruptan çıkacaktır bence. Çünkü diğer rakipler gerçekten o kadar zorlu dişli rakipler değil. Baktığınızda bir otuz dört oran var. E, gayet güzel bir oran. E, şey de oynayabilirsiniz arkadaşlar bu maç için. İngiltere'ye hazırlık maçlarında in, e, izleyenler varsa gol atma konusunda gerçekten sıkıntı yaşadılar. Yani çok fazla pozisyona giriyorlar ama bir türlü bitiremediler golleri. Bu karşılaşmada da belki öyle olabilir diye bir ara şey oynamıştık. Bir buçuk üst bir oynamıştık. Ondan yattık yani penaltı falan kaçırdılar. İstiyorsanız dört buçuk alt biri deneyebilirsiniz bu karşılaşma için. Mantıklı duruyor. Şu şekilde dört buçuk alt birin bir kırk yedi oranı var. Güzel bir oran yani. Daha sonra arkadaşlar Avusturya Kuzey Makedonya maçından bahsedeceğim size. Benim gerçekten sonucunu kesinlikle merak ettiğim takımlardan, karşılaşmalardan bir tanesi. Neden diye soracak olursanız, yani ben Kuzey Makedonya'yı gerçekten çok ilginç bir takım olarak görüyorum. Avusturya'ya baktığınızda hazırlık karşılaşmalarında ne yaptığı belli belirsiz bir Avusturya vardı. Pek iyi işler başaramadı. Hani deneyimli oyuncular olmasına rağmen kadrosuna. Ama Kuzey Makedonya'ya baktığınızda Dünya Kupası elemelerinde Almanya'yı yenen bir Kuzey Makedonya var. Liechtenstein beş atan ve Romanya ile üç iki, yani şeytanın bacağını kıramadı orada. Berabere kalan bir e, Kuzey Makedonya var. Daha sonra Slovenya ile falan berabere kaldı. Yani ben merak ediyorum gerçekten. Açıkçası bu ben karşılaşmada fazla gol beklemiyorum. Ee, <clears throat> hani dediğim gibi ne olacağı belli belirsiz bir maç. Bence iki üç gol en mantıklı tercih. iki üç gole yönelebilirsiniz bu karşılaşmada. Daha sonra Rosenborg karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Rosenborg'u biliyorsunuz. E, bu ligin en fazla gol atan takımlarından bir tanesi. yedi maçta on dokuz tane golle. Yani bildiğiniz Norveç ligini süslüyorlar böyle. Alın izleyin diyorlar. Baktığınızda bir maç beş atıyorlar, bir maç dört atıyorlar. Yani minimum attıkları iki, bir, yani gerçekten hani bir Valerenga maçına bir tane atmışlar. Bunun dışında her maçta ikişer tane, üçer tane, beşer tane atmışlar. Ben bu karşılaşmaları arkadaşlar yeni atacaklarını düşünüyorum. Karşısında geçen e, maçta Lig sonuncusundan gerçekten böyle kötü olan Bryne'dan üç yiyen bir Strømsgodset var. Ben bu karşılaşmada da in, o karşılaşmayı izlemiştim ben. Bryne'a da K G var oynamıştık o maçta. O maçta üç sıfır bitti. Ee, bence bu karşılaşmada arkadaşlar ben iki buçuk üste yöneleceğim. Rosenborg'da o Bryne'dan üç yiyen takım bence Rosenborg'dan da bir üç yer diye tahmin ediyorum. iki buçuk üst gerçekten mantıklı duruyor bu karşılaşma için arkadaşlar. iki buçuk üste yönelebilirsiniz. Hemen şu şekilde oranını göstereyim. bir otuz iki oranı var. Daha sonra e, Viking Vålerenga maçından bahsedeceğim. Vålerenga'da arkadaşlar Molde maçından beri ben takip ediyorum. Daha önceki maçlarına da baktım. Onlar da aslında mini Rosenborg gibi bir takım. Gerçekten gol istatistikleri muazzam bir takım. Güzel işler başarıyorlar onlar da. E, baktığınızda son karşılaşmalarında Molde'ye üç tane attı. Son böyle doksan artılarda kazandı Molde karşısında. Daha sonra Sandefjord'da üç tane attı kendi evinde. Gerçekten güzel işler başarıyorlar. E, Vikingler'de arkadaşlar çok fazla gol yiyor. E, evet onların da gol atma istatistikleri var. Ama gol de atabiliyorlar. Gol de yiyebiliyorlar baktığınızda. Ee, hani Bryne'a üç tane atmışlar. Daha sonra baktığınızda işte son karşılaşmasında dört iki yemişler. Rosenborg'dan beş yemişler. Belli olmuyor yani bunların da. K G yok bitebiliyor ama iki buçuk üst bence mantıklı bir tercih olarak duruyor. Bunda da iki buçuk üst şeklinde değerlendirebilirsin. Daha sonra arkadaşlar Hollanda-Ukrayna maçından bahsedeceğim. Bu karşılaşma birazcık daha riskli bir seçeneğe gideceğim ben. Neden diye soracak olursanız ben yine arkadaşlar Ukrayna'nın ne yapacağını kestiremiyorum açıkçası. Gerçekten baktığınızda Dünya Kupaları elemelerinde dört üç maçta üç tane beraberlikleri var. Hepsine gol attılar. Ee, şeye baktığınızda hani Fransa ile bile berabere kaldılar. Hazırlık karşılaşmalarına baktığınızda da son iki karşılaşmasını yendiler. Güney Kıbrıs'a karşı dört tane attılar. İrlanda'ya bir tane attılar. Ee, bu karşılaşmada da bence atacaklardır diye düşünüyorum ben. Hollanda'ya baktığınızda da e, hemen şu şekilde ben size grubu göstereyim. Arkadaşlar bence grup bu ikisi arasında dönecek. Yani bu karşılaşmada herhangi bir beraberlik bence ikisine de yaray- yarayabilecek diyebilirim. İkisi de beraberliği bitirmeye çalışabilir bu maçta. Bu yüzden arkadaşlar Hollanda'nın da ben gol de atacağını düşünüyorum. Hatta Hollanda kazanabilir de. Ama K G var bence en mantıklı tercih olarak gözüküyor. Oranı yüksek. Şu şekilde baktığınızda bir seksen bir, ben en son baktığımda bir doksan oranı vardı. E, fena olmayan bir maç olarak karşımıza çıkıyor. Hani ideal kombinin de böyle birazcık daha zorlarsanız oralarda kullanılabilecek maç ama bence mantıklı bir maç. Ee, daha sonra Flamengo maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Flamengo son şampiyon Brezilya Ligi'nde ilk çıktığı karşılaşmada Palmeiras'a karşı bir sıfır güzel bir net galibiyet aldı. Bu maçlar arkadaşlar yine evinde oynanacak. Atletico Mineiro'ya karşı onlar da çok kötü başladı lige. Baktığınızda arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Ee, Corinthians'a yenildiler son maçta. Corinthians gerçekten çok kötü futbol oynuyor. Ona yenildiler. Paranaense'ye de yenildiler bir sıfır ilk açılış karşılaşmasında. Açıkçası ben bu karşılaşmada da kesinlikle yenileceklerini düşünüyorum. Maç sonucu bire yönelebilirsiniz arkadaşlar.
Son olarak Fortaleza arkadaşlar Recife maçından bahsedeceğim. Fortaleza şu an müthiş başladı lige. Gerçekten çok iyi ilerliyor. Şu şekilde size göstereyim. En son Internacional'e beş tane attılar. Dedim ki siz ne yaptınız ya? Hani bakın arkadaşlar, Internacional'e beş tane atmak, bu takım ikinci lig takımıydı. Daha yeni geldi ama ben hiç beklemiyordum beş tane atmasını. Spor Toto'da da yatırdı bizi bu karşılaşma. Ben bu karşılaşmada kötü olan Recife'e karşı açıkçası Fortaleza'nın bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Yani kazanacağını düşünüyorum. Baktığınızda bir elli oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hangi maçları kombinleyelim diye soracak olursanız arkadaşlar bugün e, Rosenborg karşılaşmasını alabilirsiniz. iki buçuk üst ve verdiğim Polonya bir, birinci lig karşılaşması olan yani Çiki var ya, Tçiki diye yazılıyor, hemen şu şekilde göstereyim. Onu alabilirsiniz. İkisini iki buçuk üst e, kombinleyebilirsiniz. Bunun dışında birazcık daha böyle yüksek oranlı bir kombin istiyorsanız Avusturya Makedonya maçını iki buçuk iki üç gol ve Hollanda maçına K G var oynayabilirsiniz. İkisi arkadaşlar birazcık daha riskli bir karşılaşmaya kaçıyor. Riskli bir kombine kaçıyor. Bunun dışında e, şey oynayabilirsiniz mesela İngiltere maç sonucu bir ve Hollanda Ligi'nde şey Polonya Ligi verdim ya size. Çiki şu karşılaşma. Oraya da arkadaşlar ilk yarı sıfır beş üstü oynayabilirsiniz mesela. Bu şekilde kombinler değerlendirebilirsiniz. Bir kasa katlama gibi bir şey olur bu. Son olarak da şeyi de değerlendirebilirsiniz. Verdiğim Brezilya karşılaşmalarının ikisini bir kuponda toplayabilirsiniz. Yani iki karşılaşma verdim. İkisini kombinleyerek oynayabilirsiniz. Flamengo maç sonucu bir ve Fortaleza ile maç sonucu bir şeklinde oynayabilirsiniz. Ee, güzel bir şey olarak çıkıyor. Ya da arkadaşlar hani yüksek oran kombini yapacaksanız şu şekilde de oynayabilirsiniz. Dedim ya Avusturya, Avusturya Makedonya iki üç gol. E, Hollanda maçına K G var. Bir de üstüne Fortaleza ile eklerseniz maç sonucu bir, bir elli beşten güzel böyle üç buçuk dört oranı yakalıyor. Yakalı, yakalanıyor galiba. Tam bilmiyorum şimdi. Ama güzel böyle riskli bir kombin şeklinde olabiliyor. İstiyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.